To the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you.
Evet arkadaşlar, bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Hisar Mahallesi'nde dörtlü şekilde ama girişleri ayrı ayrı olan 3+1 triplex bir villa tanıtıyoruz. Merkeze yakın arkadaşlar. Sağ tur plajına 2,5 kilometre mesafede deniz manzaralı. Şu an hava biraz karartı. Belli olur mu bilmiyorum. Drone çekimlerini yaptık. Oradan da bakarsınız zaten. Video tanıtımından sonra, şimdi introdan sonra izlersiniz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada iki tane 3+1 tripleksimiz kaldı. Fiyatlarımız 2.750.000 TL. Şöyle bir bakalım, gezelim. Gördüğünüz gibi önde bir teras alanımız mevcut. Zaten drone videolarında siz izlediniz, etrafını gördünüz arkadaşlar. Full yapılaşma ya müsait bir yer çünkü etrafımız hep sağımız solumuz hep inşaat ve siteler mevcut. Oldukça güzel bir yer. Yaz kış kullanıma oturmaya müsait bir yer. Gördüğünüz gibi burada girişte bir salon mutfak alanımız mevcut. Yerlerimizde 60'a 120 seramikler var. Burada yerden ısıtma mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mutfak alanımız bu şekilde. Yeterli bir alana sahip. Şu an elektrik abone olmadığı için elektriğini açamıyoruz. Yine giriş tarafında bir WC'miz mevcut. Merdivenlerimiz oldukça geniş. Şöyle salonumuzu gördünüz. Tekrardan bakalım. Ön tarafta büyük bir teras alanımız var. 2.750.000 TL arkadaşlar. Araç takası veya da Didim içinde mantıklı takaslar olursa değerlendirebiliriz. Burası acil satılık, yani az çok fiyatları takip ediyorsunuz. Bu rakamlar hep eski yapılar mevcut. Yenileri bulmak bu rakamlara biraz zor. 3-4 tane daha var emsal fiyatlarda. Onların da çekimini gerçekleştireceğiz. Hadi hep beraber yukarı bakalım. Evet arkadaşlar, orta kata geldik. Burada bir ortak WC banyomuz mevcut. Renk uyumu da oldukça güzel. Biraz karanlık çıkabilir, kusura bakmayın. Yan tarafında bir yatak odamız mevcut. İnce, uzun ve kullanışlı. Ferah yani odaları.
2.750.000 TL merkez arkadaşlar, 1,5 kilometre. Toplu ulaşıma 500 metre mesafede, marketlere 500 metre mesafede, kreş gibi, okul gibi yerlerde 1,5 kilometre. Burada ikinci yatak odamız var. Emsallerde çatı yok ama teras yok yani. Çatı dediğim teras yok. Açık teras yok. Burada var arkadaşlar. Son imara göre yapıldığı için çatımızda terasımız da var açık şekilde. Gördüğünüz gibi burada şöyle gergi tavanlarımız var desenli. Burada da güzel böyle bir, burası Maldivlerin sahili mi oluyor? Neresi oluyor? Gayet güzel, insanın içini açıyor böyle şeyler. Normalde basamağı duyarlı ışıklarımız var. Burada yine tekrardan ortak geniş kullanışlı bir WC banyomuz mevcut. Burada da son yatak odamız var arkadaşlar. İçerinin duvarlarını açık böyle mavi kullanmışlar. Turkuaz mavisi gibi. Bu odadan da ben denizi görüyorum fakat kamerada belli olmaz şu an akşam olduğu için. İnşallah drone'da belli oluyordur. Vaktimiz yoktu gündüz çekmeye. Dilerseniz gündüz de çekebiliriz. Burada da son terasımız var. Terasımız da gayet güzel. Yani ben bu evi almış olsaydım ben bütün günümü burada geçirirdim. Komple kapatırım cam balkonla. Yaz kış kullanıma müsait bir yer. Şöyle denizin olduğu yere gösterelim. Hatta gördüğünüz gibi emsallerde gördüğünüz gibi çatı yok. Karşı taraf deniz arkadaşlar. O direklerin olduğu yer ön tarafı Saltur plajı. Büyük Anadolu Oteli mevcut. Fiyatımız dediğim gibi 3+1 açık mutfak. Son 2 adet kaldı arkadaşlar. İkisinin de fiyatı 2.750.000 TL takas olur. Etrafımız yeşillik zaten. Lütfen videoları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Detaylı bilgi için bize ulaşabilirsiniz. Aşağı açıklama kısmına bilgileri bırakıyorum. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.